Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün özlük haklarımızdan biri olan yan ödemelere bakacağız birlikte. Yan ödemeler e-bordro bölümünde yer alıyor. Benim kendi e-bordrom bu. elli dört nokta yetmiş kuruşluk bir yan ödeme yapılmış bana Ocak iki bin yirmi iki yılında. Nasıl bu elli dörde ulaşıldı? Şöyle, öğretmenlere yedi yüz elli puan üstünden bir gösterge yapılıyor ve elli dört nokta yetmişe ulaşılıyor. Ancak ben bir yatılı ortaokulunda müdür başyardımcısı olarak görev yapıyorum. Benim normalde puanım dokuz yüz, iki yüz elli, iki yüz elli üstünden yüz dört lira yatması lazımdı. Peki hocam bunlar neye göre belirleniyor? Şimdi ona bakalım. Arkadaşlar iki bin altı yılında Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu bir karar var. Aslında bu Eğitim Öğretim Hizmetleri bölümü D bölümü. Bunun diğer bölümleri de var. Mesela Yardımcı Hizmetler bölümü var. Ben orayı almadım. Daha çok beni öğretmenler takip ettiği için ve idareciler. Ee, arkadaşlar yatılı okullarla ilgili alan bölüm burada. Bakın mesela müdür yardımcıları e, dokuz yüz, iki yüz elli, iki yüz elli alıyor. Normal bir ortaokulda çalışıyorsun. İmam Hatip Ortaokulu'nda beş yüz, iki yüz elli. Bakın ilköğretim okullarında müdür dokuz yüz yirmi beş ve iki yüz elli alması gerekiyor. Bunlar arkadaşlar iş gücü zammı, iş riski zammı, teminin güçlüğü ve eltem güçlük zamları olarak yer almış. Örneğin normal bir ortaokulda çalışıyorsunuz ve bir okulda yatılı okulda nöbet tutmaya gidiyorsunuz. Orada arkadaşlar yüz puan yani yedi nokta iki kuruşta fazladan yatması gerekiyor. Fen lisesinde görev yapıyorsunuz. Müdür müdür yardımcısı fen grubuna dahil öğretmenlerseniz beş yüz puan da fazladan alıyorsunuz. Yani otuz beş kırk lira yakında sırf bu okulda olduğunuz için almanız gerekiyor. Yatırılması gerekiyor. Evet, iki bin on dört yılı konuyla ilgili cetvel hazırlamış. Orada bunu daha da böyle güzelce anlatmışlar. Bakın şuradan bakalım da öğretmen diyor beş yüz iki yüz elli alır diyor. O zamanki öğretmen sayısı yedi yüz yirmi dört binmiş. Şu an bir nokta iki olması lazım. Anaokulu müdürüdür dokuz yüz yirmi beş iki yüz elli alır diyor. Müdür yardımcısından bahsetmiş. Fen liselerinde görevli fen grubu öğretmenleri beş yüz iki yüz elli beş yüz alır. Arkadaşlar müdür yardımcıları, müdür baş yardımcıları belirtilmiş. Anadolu Lisesi, Anadolu Lise, e, meslek liselerinin yabancı dil ve fen grubu öğretmenlerine beş yüz, iki yüz elli, beş yüz. Mesela aramızda İngilizce öğretmeni varsa e, buradan beş yüzünü alması lazım. E, otuz beş lira yapar yani. Arkadaşlar yıla vurduğunuz zaman dört yüz liraya geçiyor yani hemen hemen. Yatılı okullar özellikle bizde fazla dokuz yüz yirmi beş, iki yüz elli, iki yüz elli olması lazım benim. Normal yatılı okuldaki öğretmenin altı yüz, iki yüz elli, iki yüz elli artı belirticilik alırsa yüz puan. Şurada belirtilmiş. Bakın. Belirtici olarak görevlenen öğretmenlere yüz puan, beş yüz, iki yüz elli diye.
Evet. Şimdi şurada bizim bordroda dökümü vardı. Evet, bakalım. Bu bir maaş e, dökümü. Burada belirtiliyor iş gücü puanı, eltem güçlük puanı, yani teminin güçlüğü, iş riski diye. Şurada benimki hangisiydi? Evet, şu dokuz yüz yirmi beş sıfır iki yüz elli olması e, olarak belirtilen grup bana aitti. Ben bunu belirttim. Dedim dokuz yüz yapın, yanlış girmişler bu ay. Zaten daha maaşa yansımadı. bir Ocak iki bin yirmi iki yılına ait bu. E, onu düzelttirip tekrardan dokuz yüz, iki yüz elli, iki yüz elli olarak yaptıracağız. Arkadaşlar bu şekilde bu yan ödemeler. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Olmadıysanız da olursanız bildiğim bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Böylece kimsenin hakkına, hukukuna girmemiş olacağız. Teşekkür ederim.